Binada gerçekleştiren hırsızlık fiili nitelikli hırsızlık teşkil ettiğinden uzlaştırma kapsamında değildir. Şimdi arkadaş binaya giriyorsun. Tamam, herkes binaya giriyor. Aa, basit şöyle düşünebilirsin. Basit, ben eve de giriyorum diyor. Eve girmek ayrı, bir bina aşamasına girmek ayrı. Bu müzeye de girebilirsin. Bir tarihi eser çalmak amacıyla da olabilir. Bu nitelikli hırsızlıktır arkadaşlar. Bir para, daha darphaneye girersiniz mesela, sahte para vardır orada. Sahte para veya sahte çekler, senetler vardır para nitelikli. Onları da çalabiliyorlar. Bu da nitelikli hırsızlıktır arkadaşlar. Onları nerede kullanacağınız önemlidir. Şimdi ama normal bir eve giren hırsız çalıyor eşyayı, satıyor, kendine para kazanıyor. Yani fayda sağlayabilecek işler. Yani kendini, sadece kendine fayda sağlayabilecek bir iş olursa basit hırsızlık anlamına geliyor. Genelde bu şekilde e, yorumlarda görüyorum ve bu şekildedir zaten yani olması gereken de. Ancak şu var, eğer siz nitelikli hırsızlık yapıyorsanız, yani nitelikli hırsızlık, şimdi o binaya giriyorsunuz, orada bekçiyi öldürebilirsiniz yani ve dediğim gibi ya da orada bir senet, imzalı bir senet vardır, bir şey vardır, özel bir şahsi şey var, e, çek vardır vesaire, onu da ne bileyim onu da çalıp başka bir şeylerde kullanabiliyor olabilirler. E, veya özel bir bilgi vardır orada. O bilgiyi, o bilgi hırsızlığına giriyor zaten. O bilgi hırsızlığını çalıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Başkasına satıyorsunuz. Bir mafyaya satıyorlar. Bir ne bileyim ee, banka bilgileridir mesela. Or, organ, ne bileyim, organ mafyasına mı satıyorlar veya e, yurt dışında bir mafyaya da satabilir veya ticaret kaçakçıya da satabilirler. Bunlar nitelikli olduğu için arkadaşlar kendine fayda sağlamıyor. Aracı gibi görünüyor ama değil. Nitelikli hırsızlıktır bunlar. Dolandırıcılıkta da böyle. Nitelikli dolandırıcılık.